Buna göre birinci ve ikinci grubun argümanları aşağıdaki yaklaşımlardan hangisiyle uyuşmaktadır? Felsefe dersinde bir canlının yaşamına son veren bir kişinin yaptığı davranıştan dolayı ahlaken sorumlu olup olmadığına dair yapılan bir tartışmada iki grup oluşturulmuştur. Birinci ve ikinci grubun savundukları argümanlar aşağıda verilmiştir. Birinci grup, kişi yaptığı eylemden ahlaken sorumlu değildir. Çünkü onu canlıyı öldürmeye iten nedenler vardır. Doğduğu aile, çevresi, psikolojik durumu ve maddi sıkıntıları onun bir canlıyı öldürmesine neden olmuştur. İkinci grup, kişi yaptığı davranıştan tamamen sorumludur. Kişinin aklı ve özgür iradesi vardır. Bir canlıyı öldürmeyi kendisi seçmiştir diyor. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkında birinci grup için liberteryanizm yaklaşımı yer almış. Liberteryanizm ne demekti? Her bir insanın hayatını istediği şekilde yaşama hakkına sahip olduğu sürece başkalarının haklarına saygı duyacağı inancıydı. Birinci grupta liberteryanizm yaklaşımı uyuşmamaktadır arkadaşlar. İkinci grup için söylenen fatalizme bakalım. Fatalizm kadercilik demekti ve bizim ikinci grubumuzun yaklaşımıyla bu da uyuşmamakta. Determinizm yaklaşımına geldiğimizde B şıkkında determinizm ne demekti? Her olayın bir neden sonuç ilişkisi içinde olması demekti. Ve ahlak felsefesinde determinizm insanın ahlaki eylemlerinde özgür olmamasını içeriyordu. Ve birinci grupta ne diyordu? Kişi yaptığı eylemden ahlaken sorumlu değildir ve onu canlıyı öldürmeye iten nedenler vardır diyerek determinizm yaklaşımıyla uyuşmuştu. İkinci gruba baktığımızda ise indeterminizmden bahsetmiş. İndeterminizm yaklaşımı insanın ahlaki eylemlerinde özgür olmasını içermektedir arkadaşlar. Ve biz bakalım ne diyordu ikinci grupta? Kişi yaptığı davranıştan tamamen sorumludur. Kişinin aklı ve özgür iradesi vardır ve öldürmeyi ne yapmış? Kendisi seçmiştir diyerek indeterminizme yaklaşmıştır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Ancak burada bakmadığımız bir de otodeterminizm yaklaşımı var. Otodeterminizmde insanın özgürlüğünün kendi elinde olması demektir diyerek dipnot düşmüş olalım.
on ikinci soruya geldiğimizde Sokrates'in bu görüşlerinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sokrates'e göre kimse kötü bildiği bir şeyi isteyerek yapmaz. Zaten insanın kötü bildiklerini iyi bildiklerine üstün tutması doğasına aykırıdır. İnsan her zaman iyiyi ister. Ancak iyi sandığı aslında çoğu zaman kötüdür. Böylece bilmeyerek kötüyü yapmış olur. O halde iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, korkulacak şeyleri korkulmayacak şeylerden, yapılması gerekeni yapılmaması gerekenden ayırt edebilen bir insan kötülük işlemeyecektir. A şıkkı, insanın iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırabilecek potansiyeli vardır düşüncesi paragraf içerisinde yer almaktadır. İnsanın kötü olan eylemleri bilerek yapması mümkün değildir. Bu da yine paragraf içerisinde değil mi? Yer almaktadır arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda insan doğası gereği kötü bildiklerini iyi bildiklerinden üstün tutar diyor. Oysa biz paragrafta insanın kötü bildiklerini iyi bildiklerine üstün tutması doğasına aykırıdır demiştik arkadaşlar, değil mi? Bu sebeple C şıkkı bizim Sokrates'in bu görüşlerinden hareketle ulaşamayacağımız bir sonuç olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer şıkları da yine göz atmakta fayda var. D şıkkı insanın iyi sandığı birçok eylem aslında çoğu zaman kötüdür diyerek bunu da yine paragraf içerisinde yer alan bir düşünce olduğunu görüyoruz. E şıkkındaysa iyi ve kötünün ne olduğunu bilen insanlar iyi eylemde bulunurlar da yine paragraf içerisinde yer alan bir düşünce olarak karşımıza çıkmaktadır. Gelelim şimdi on üçüncü soruya. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Felsefeden bilimlerin ulaştıkları gibi somut sonuçlar cinsinden bir fayda beklenmemelidir. Felsefe pratikte kullanılabilir bilgiler değil, olsa olsa insana düşünsel bir güven verir diyor bize. Şıklarımıza bakalım. Felsefe gündelik hayatın sonuçlarına çözüm bulmak için yapılan bir etkinliktir diyor A şıkkında. Bunun bizim parçamızla bir ilgisi yoktur arkadaşlar. B şıkkı ise felsefe, evren, insan ve doğa üzerine insanı ilgilendiren tüm sorunlarla ilgilenir.
Fakat bu düşünce de yine paragraf içerisinde yer almamaktadır. C şıkkına baktığımızda ise felsefe bilimlerin ulaştıkları gibi somut sonuçlar bulmak için yapılır diyor. Ancak buna da parçada yine yer verilmemiştir. Felsefi düşünceler yaşamımızı kolaylaştıran en önemli araçlardır diyor. Fakat bunu da yine biz bu parçadan çıkaramıyoruz. E şıkkına geldiğimizde ise felsefenin bilim gibi pratikte kullanılabilir bilgiler üretme kaygısı yoktur diyerek arkadaşlar paragraf içerisinde yer alan kısma göz kırpmaktadır. Ne diyorduk daha paragrafın en başında dahi bilimlerin ulaştıkları gibi somut sonuçlar cinsinden bir fayda beklenmemelidir. Yani pratik anlamda değil mi? Bir fayda sağlamasını bekleyemeyiz diyor biz felsefenin. Ve sonrasında da bunu yine destekleyerek felsefe pratikte kullanılabilir bilgiler değil, olsa olsa insana düşünsel bir güven verir diyerek de yine E şıkkını destekleyecek bir cümle olmuş oluyor. on dördüncü soruya geldiğimizde bu durum bilimin eleş-, bir eleştirellik, iki seçicilik, üç birleştiricilik özelliklerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor arkadaşlar. Gelin bakalım parçamıza. Newtoncu paradigma iki yüz yıl sonra yerini başka kavramsal sisteme, görelilik kuramına terk etmiştir. Yani Newton mekaniği yanlış olduğu ya da yanlışlandığı için değil, olayları açıklamada yetersiz kaldığı için terk edilmiş bir paradigmadır diyor arkadaşlar. Burada aslında bizim Newton mekaniğinin yanlış olduğu ya da yanlışlandığı için değil kısmı oldukça önemli ve olayları açıklamada da yetersiz kaldığı için terk edilmiş bir paradigma olduğunu açıklaması aslında bilimin eleştirellik özelliğini kendisinde bu parçada barındırdığını göstermektedir. Birinci şıkkı eleştirellik olduğunu söylediğimiz için arkadaşlar birin geç, geçmediği şıkları eliyoruz. Dolayısıyla B ve C seçeneğini elemiş oluyoruz. Seçicilik ve birleştiricilik ise yine bilimin özellikleri olmuş olsa dahi bu verilen metinde bu durum için seçicilik ve birleştiricilik söylenemeyeceği için D ve E şıkkında elediğimizde cevabımız A oluyor.
on beşinci soruya geldiğimizde, buna göre Kant insanın bilgi edinme tarzını irdelerken aşağıdaki hangi özgün görüşü oluşturmuştur? Kant, insanın bilgi edinme tarzını bütün bilgilerimizin deneyimle başladığından hiçbir surette şüphe edilemez. Ancak bütün bilgilerimizin deneyimle başlaması demek, hepsinin deneyimden doğması demek değildir şeklinde irdelemiştir. Öncelikle aşağıda kavramlara bir bakalım. Sofizm görüşü arkadaşlar, bilgi, bilgi edinen insana ve onun içinde bulunduğu koşullara göre meydana gelir diyordu bize, değil mi? Bunlar değiştiğine göre insanın edindiği bilgi de değişir ve bu bilgi de doğru değildir diyor sofizm. Ve baktığımızda bunun Kant'ın bize aktarmış olduğu görüşle bir ilgisi yoktur. Kritisizme baktığımızda eleştiricilik olarak da çevirebiliriz. Doğru bilgiye akıl ve duyularla ulaşılabileceğini söylüyordu. Yani deneyle ulaşılabilir doğru bilgiye diyordu. Dolayısıyla Kant ne diyordu? Bütün bilgilerimizin deneyimle başladığından hiçbir surette şüphe edilemez diyerek aslında kritisizm düşüncesine göz kırpmış oluyor. Buna bir tik koyalım. Gelin bakalım şimdi diğer seçeneklerimize de. Septizizm yani şüphecilik. Her tür bilgiyi kuşkuyla, şüpheyle karşılar diyordu. Oysa biz deneyimle başladığımız hiçbir, değil mi, bilgilerde hiçbir surette şüphe edilemez demiştik. Septisizm düşüncesi kesinlikle Kant'ta yer almamaktadır arkadaşlar. Rasyonalizm ise akılcılık olarak karşımıza çıkar ve doğru bilgi mümkündür ve bunun kaynağı da akıldır der. Fakat Kant hem aklı hem de duyularımızı kullanır ve deneyle aslında doğru bilgiye ulaşabileceğimizi söylerdi. Bu sebeple rasyonalizm de değil diyoruz. Empirizm ise deneycilik olarak karşımıza çıkar ve bilginin kaynağı deneydir der. Fakat biz az önce de söylediğimiz gibi Kant'ta hem aklı hem deneyi bir arada görmekteyiz arkadaşlar. Değil mi? Duyularımızı deneyle ulaşabiliyoruz, akılla ulaşabiliyoruz biz doğru bilgiye. Dolayısıyla empirizm düşüncesini de tek başına biz alamıyoruz ve başta söylediğimiz eleştiricilik yani kritisizm bizim doğru şıkkımız oluyor. B seçeneği.